Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Sonic Speed Simulator'da yeni gelen beşinci dünyayı açacağız. Hemen şöyle başlayalım. Lost Valley Obby. Buraları zaten en kolayı. Hemen şuradan şuraya. Lost Valley'imize gidelim. Ondan sonra uçalım. Hadi. Çok da uçmadık aslında. O kadar da şey yoktu ya levelimiz. Bir de artık Race is starting in Green Hill, yani <clears throat> hangi map'te yarış başladığını falan yazmışlar. Güzel olmuş o da. Bazı map'leri sevmiyorum çünkü. Hoppala. Ve buradan Emerald Hill'e de geçtik. Arkadaşlar beşinci adamız geldi. Ve hemen beşinci adamımızı geçelim. Evet. Karadasına geçme obisine de geldik. Hayır ya. Hadi. Lan! Hayır. Ya direkt sakin sakin yapmam gerekiyor galiba ya. Heh, şöyle ya. Allah'ım ya. Hadi. Evet arkadaşlar ve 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 son parkur olan Hilltop Obby'ye geliyoruz. Evet, şöyle bir gidelim. Şuradan. Değil mi? Tamam, yavaşladım. Oğlum ne oluyor? Şu an uçtuk. Hop hop. Evet. Lan bu ne? Oha! Lan hayır! Lan! Arkadaşlar! Ölmedim. Tamam, ben buradan bir yerden çıkalıyor mu? Evet. Lan çıktı. Oğlum. Lan. Oraya düştüm mü ölmedim arkadaşlar. Çok iyi, tamam, ben bir daha buradan giderim. Ha, burada da yol varmış. He. İki yola ayrılıyormuş ama bu daha güzelmiş tabi. Evet ve arkadaşlar yeni adamıza gelmiş bulunmaktayız. Evet, hemen bakalım. Ee, şuradan şunları toplamaya devam edelim. Güzel bir level atlayacağız. Hop hop. Lan! Oha, burada raylar varmış. Dur.
Evet arkadaşlar, burada A F K kalabiliyoruz mu acaba? Uhu. Lan bu çok iyi olmuş. Hadi bakayım. Hıza bak, altı yüz elli M P H. Aa, duvarın arkasında da var. Üf. Ne varmış bakalım. yüz kırk bine burada şey varmış. Artı on beş veriyor. Yok, güzel değil onlar. Tamam, buradan dört bin şeyini aldık. Tamam. Bir daha gidelim. Hadi bakayım. Başka burada uçuyoruz. Nereye uçuyoruz? Aha. Burası nasıl bir yermiş ya? Ha. Bu böyle gidiyor. Ha, bu böyle geliyor. Anladım. Anladım. Arkadaşlar harita bu arada çok güzel olmuş. Yani bayağı iyi kasılıyor. Normalde birinci adada kasıyorduk ya. Artık bu adalarda da kasabileceğiz. Bakalım. Ben sıçtım. Hayır, tamam. Ee, peki. Buradan oy şunları alalım ya. Hadi altı M P H. Uçalım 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 uçalım. Uç hadi, yapabiliriz. Hayır. Aga. Ya buradan olmuyor bir tek. Aa, buraya da geçelim. Lan. Yere düşüyoruz, hayır. Heh. Şimdi arkadaşlar. Başka neresi var? Bir bakacağım. Başka? Ah, şurada bir tane mağara gördüm. Şurada bir tane mağara var. O mağaranın içine de şey giriyor. Oo, burada bir tane mağara gibi bir şey var. Ne ya? Hop. Hayır, hayır olamaz. Öldük ya. Bu yüz yirmi bine artı yirmi veriyor. Bakalım benimkine. E, yüz yetmiş dört bu. yüz seksen dört ama bilemedim ya. Neyse. Şimdilik geçelim. Bekle. Uf. Burada neyi level atlıyoruz ha? Çok iyi olmuş bu. Şuradan bir uçalım şöyle. Uhu. Şunu çok sevdim. En çok sevdiğim şey şu oldu ya. Bakalım duvarda böyle Matrix gibi koşabiliyoruz mu?
Evet arkadaşlar, Matrix gibi duvarda süzülüyorum. Bekleyin, hemen şöyle bir gidelim. Oh, hadi uçalım. Lan orada alta doğru muymuş o yol? Alta doğru düştük. Tamam. Oy! <laughs> O nasıl bir puandır? Arkadaşlar uçuyoruz. Hop. Hadi. Ya bu map mükemmel olmuş ya. Bakın gelirken yüz leveldim. Hatta yüz küsürdü işte. yüz otuz falandım. Şimdi map'e geldim ve yüz level daha atladım arkadaşlar. Allah. Ne oluyor? Arkadaşlar map yani çok güzel olmuş ama çok büyük olduğu için ne olduğunu <laughs> pek anlayamıyorum. Hadi. Üf. Vallahi arkadaşlar ben açıkçası çok beğendim. Lan aşağıya doğru da <laughs> benim çok beynim, ne bileyim beynim yandı ya. O kadar çok yer var ki. Nereye gideceğimi bilemiyorum. Mesela burada ne var? Bekle. En yukarıya doğru çıkacağım bir. Bekle. Şurada bir şey var. Şuna binmek istiyorum ya. Nerede o? Tren. O o tren rayına binmek istiyorum. Oo bak bak bak, burada eğim falan yaptırıyor. Tamam, biz onu şöyle bir almaya çalışalım. Hadi tamam, ben de ben de. Hazır mıyız? üç, iki, bir. Bam! Sadece izleyin. Çaktırmayın, orada ben yaptım. Çık. Vallahi bence çok güzel olmuş. Hayır, şu lavlara değince ölüyorduk değil mi? Bakayım mı? Deneyeyim. Aynen. Hadi bakalım. Başka bir yer kalmadı diye düşünüyorum ya. Ama bakın şurada bir yer var. Ben bu oraya gitmek istiyorum. Ee, burası. Buradan. Tamam. Evet. He, bakın buradan başlıyor galiba. Evet. <laughs> Ve fail. Mission fail. Başka ne yapabileceğiz bakalım. Şunları alalım da. Şurada bir, bir yer gördüm ya. Ben oraya gitmek istiyorum.
Hayır ya. Oraya nasıl gidebilirim? Şöyle bir gidelim. Orada bir tane şey var ya. Aha. Üf. Hadi bakayım. Uçuyoruz. Evet. Hadi. Acaba A F K yerini bulduk mu? Hadi bir daha uçacağız. Uçuyor muyuz? Evet, tamam. Güzel, güzel. beş yüz dokuz. dört yüz altmış dört. dört yüz seksen beş. Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok da. Güzel, güzel. Hala gidiyoruz. Vallahi burası güzel. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir beş altı yedi tur at, hatta yedi tur falan attık arkadaşlar yaklaşık. Yani önemli olan hız burada ya. Hızınız bittiğinde direkt G G oluyorsunuz. Yani hızınız bitene kadar sonsuz gidebiliyorsunuz. Bakın orayı bir daha göstereyim. Ee, o A F K kalınacak yer. Direkt bekleyin, şöyle bir öleyim. Ee, başa gidelim. Ee, şimdi arkadaşlar buradan geliyorsunuz. Dümdüz. Ondan sonra geliyorsunuz şuraya. Yani yapmanız gereken şey şu arkadaşlar. Buraya geleceksiniz. Ondan sonra biraz ilerleyeceksiniz. Hemen ilerleyin, ilerleyin, ilerleyin. Şu dönemeç var ya. Bu dönemeçin oradan şöyle yapın. Hatta bir yüz elli leveliniz olması gerekiyor. yüz elli levelde böyle, e, şu shift'e basılı tutup böyle dönün. Ondan sonra bırakın arkadaşlar. Bu burada beş altı tur atıyor yani. Aynen, yaklaşık bir beş altı tur atıyor arkadaşlar. Çünkü bakın şu an beş yüz yetmiş beş M P H. Gördüğünüz gibi max level olduk. beş yüz doksan üç. Şimdi burada azalıyor yani hep bu atlama da azaldığı için sonra da bitiyor. Yani arkadaşlar bence bayağı güzel olmuş güncelleme. Ben çok sevdim. Ya mükemmeldi ya. Yeni adada da mükemmel kasılabiliyorsunuz. Böyle yatarak falan. Vallahi bence çok güzel bir güncelleme olmuş. Vallahi arkadaşlar videomuzu bitirelim. Hemen şöyle bir tane rebirth'ümü de atayım. Evet. Şimdi Valla bildiğiniz speedrun gibi bir şey oldu. Neyse arkadaşlar, iyi günler dilerim. E, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, video bitti. Eğer böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer böyle Sonic Speed Simulator'dur, daha da güzel simülatör videolarının gelmesini istiyorsanız da like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Piyu.